Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz ve One Man Squad'ız. Evet arkadaşlar, Erangel'deyiz, Severny'deyiz arkadaşlar. Bu arada ben tam böyle atladığımda dörtlü takım görmüştüm. Dörtlü takım burada mı? Valla buradaysa onları halletmeye çalışacağız. Lan inşallah var ya, ölen ben olmam yani. Valla One Man Squad oynuyoruz arkadaşlar. bire dört oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar siz nasılsınız? Siz iyi misiniz? Sizin hayatınızı bir sorayım. Her şey yolunda mı arkadaşlar? Biraz da sizle konuşalım. Videoda hep benden bahsediyoruz. İnşallah arkadaşlar sizin de her şey yolundadır. P U B G Mobile giderek gün geçtikçe gelişiyor derken evet adam var. Adam sesi aldım. Bizi bir konuşturtmadılar. Aa, bot bot vallahi bu bot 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 taklidi mi yapıyor? Arkadaşlar adam bot taklidi yapıyor. Hemen bunu anladım zaten. Şu an bizi bekliyor. Ben gelince de büyük ihtimalle beni tarayıp öldürecek. O adam beni alır gibi hissettim şimdi ben buraya dalsam. Çünkü ev açısından vurabileceğim çok bir düşündüm ama vuramayacağım gibi geldi. Evet. Bot muymuş cidden merak ettim. Evet herhalde botmuş arkadaşlar. Ben <laughs> yanlış anlamışım. Neyse M yedi yüz altmış ikisi varmış. En azından güzel oldu. Arkadaşlar bu arada siz de videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim butonunu açıp videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Cidden izlenmelerimiz gün geçtikçe arttı. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için size teşekkür ederim. Şu adam da bizi bir rahat bıraktırmıyor, konuşturtmuyor arkadaşlar. Şu arabayı bir alayım da şunu öldüreceğim ya. Bu adam beni sinirlendirdi. Sizin de beğenileriniz, emekleriniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Biraz daha beğeni, abone olup beni mutlu edebilirsiniz arkadaşlar. Bir de şuralarda bir yerde Instagram var. Instagram'ımı da takip edebilirsiniz. Nerede bu şerefsiz şimdi? Evet adam yok arkadaşlar. Ben de oralara girip şimdi hiç kendimi zor duruma düşürmek istemiyorum. Alan da gelecek çünkü. Evet adamlar var. Şuraya da birisi kalkan açmış. Hem de bayağı adam var burada bu arada. Sen bir bayıl. Arkadaşı da var bunun kesin. Arkadaşı yok mu bunun? Lan. İyi güzel leş çaldık. Oğlum az önce bir ses çıktı. O, o adamın mıydı? Ses kasıyorum şu an. Adam ses vermiyor. Abi burada kesin bir adam var ya.
Üstte mi lan acaba? Hangarda mı? Vallahi var. Evet tamam, bunu da hallettik. Oğlum bu arada şunları at ya. Şunun loot'u nasıl? Oo, altı x'i var. Bu bana güzel. Lan. Araba durdu. As. Oha bu ne? Oha! Arkadaş bu ne? Bu ne? <laughs> Arkadaşlar cidden inanamadım. İnanamadım. Evet bu biraz <laughs> kötü oldu arkadaşlar. Adamlar dört kişi resmen arabaya binmek yerine benim sesimi duydu ve dört kişi daldılar. Lan bu kadar da olmaz. Arkadaşlar video bu kadardı. Vallahi ben de uzun süredir uğraştım ama bugün win çıkmadı arkadaşlar. Böyle yetineceğiz arkadaşlar. Sonraki videolarda inşallah win çıkacağız. Bu aralar cidden P U B G Mobile'de win almak acayip zorlaştı arkadaşlar. Siz de beni anlarsınız. Kısa bir video oldu biliyorum arkadaşlar ama son anlarda biraz düzelttik bunu. Biraz adam öldürdük en azından ama cidden arkadaşlar win çıkmadı. Daha iyi maçlar vardı aslında arkadaşlar ama onlar da ciddi ciddi bayağı kısa öldüm. Hiç bu kadar uzuna gidemedim. Oyun bu aralar bayağı zorlandı. Başka harita istiyorsanız arkadaşlar başka haritada çekebilirim. Livik tarzı bir haritada çekmeyi düşünüyorum sonraki videoda. Siz de bunu arkadaşlar, siz de istiyorsanız Livik tarzı, Miramar tarzı bir haritalar arkadaşlar, siz de alttan beğeni, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir de bildirim butonunu açarsa, açarak videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.